Evine gittim. doksan üç yılında şehadet şerbetini içmiş bir kardeşimizin annesini, babasını, eşini ve çocuklarını ziyaret ettim. Orada, orada gördüğüm şey şu: şehit ailelerinin, şehit yakınlarının aldığı maaşlar aynı emekli maaşlarında, geçmişte emekli maaşlarında devamlı söylediğimiz gibi pek çok farklı şehit maaşı var. Şimdi oğlunu kaybetmiş, ciğeri yanmış, kalbi yanmış. Ben bir anayım, oğul sahibiyim ve bütün anneler beni göre, bilecektir, hissedecektir. Çocuklarımız askere gider ve kötü bir, yani telefon çalar kalbiniz zıplar. Telefon çalar acaba mı dersiniz. Geceleyin kapınız çalar, yüreğiniz ağzınıza gelir. Böyle bir durumda oğlunuz şehit olmuştur. Gelir size devleti temsilen vali gelir, kaymakam gelir, komutan gelir. Şehadet şerbeti oğlunuzun içtiğini söyler. Siz düşüp bayılmak üzeresinizdir. Siz avaz avaz bağırmak istersiniz. Siz bu dünyayı yakmak istersiniz. Siz bu dünyayı yıkmak istersiniz. Ama siz Müslüman bir kadınsınızdır. Dine, imana sahip bir kadınsınızdır. Peygamber Efendimizin sünnetine, Allah'ın emrine uyan bir kadınsınızdır. Ve dersiniz ki evladım inşallah Peygamber Efendimiz'e komşu olacak. Allah bizi cennette buluştursun. Bunu dersiniz, gözyaşlarınızı içinize akıtırsınız ve ondan sonra da dersiniz ki vatanım sağ olsun. Şimdi bu vatanım sağ olsun, vatan sağ olsun diyen anaya, babaya ne yapsanız ödeyemezsiniz muhteremler. Birbirinize parmak sallayacağınıza Turan bu teklifi getiriyorsun. Birbirinize parmak sallayacağınıza o şehit annelerinin, şehit babalarının durumunu göreceksiniz ve bütün şehit ailelerin maaşlarını asgari ücret seviyesine getireceksiniz. Bu sizin borcunuzdur, bu bizim borcumuzdur. Bakın ben yıllarca şehit ailelerine yönelik Zübeyde Hanım Şehit Anaları Vakfı'nı yönettim.
Allah Sayın Tansu Çiller'den razı olsun. O vakfı o kurmuştu. Başına da beni geçirdi. Ne Sayın Çiller'in, Tansu Hanım'ın ne de benim elim oraya siyaseti, şuculuğu, buculuğu taşımadı. Sadece şehit aileleriyle, gazilerimizle, onların çoluğuyla, çocuğuyla ilgilendik. Onlardan aldığım, ben daha milletvekili falan değildim. Onlardan aldığımız bilgileri, talepleri döndük, meclise iletilmesini sağladık. Yakın zamanda kaybettiğimiz Necmettin Cevheri ağabeyimin Cenab-ı Hak mekanını cennet etsin. Şehit ailelerinden aldığımız bilgiler ışığında o dertleri dinlememizin sonucu olarak her şehit ailesinden bir kişiyi devlet kurumlarına hiç imtihansız, hiç sorgusuz, sualsiz işe alma yasasını rahmetli Necmettin abi çıkardı. Meclise getirdi ve oradan çıktı. Daha sonra gelen her hükümet, Allah var, şehit ailelerine yönelik adımlar attı. Onlardan da Allah razı olsun. En son iki kişinin devlet kurumlarına alınması da hüküm olarak, kanun olarak çıktı. Ondan da razı olsun. Ama bugün gelinen noktada, yani bütün bunlar hayırlı işler. Ama bugün gelinen noktada şimdi şehit çocuklarının, şehit evlatlarının ortada büyüdüler çünkü, ortada kalanlarının da işe alınması lazım. Yani mesela üç yaşındaymış baba şehit olduğunda, birisi altı aylıkmış, bir yaşındaymış. O zaman ya amca ya hala ya ya herhangi bir birinci yakın girmiş. Daha sonra ikinci çıktığında diğer çocuk girmiş ama diğeri de büyümüş. Şimdi iki çocuktan biri işte, biri açıkta. Onların da işlere alınıp istihdam edilmesi lazım. İkinci talep odur. Birincisi maaş, ikincisi budur. Üçüncüsü ise bizim şehit ailelerimize, şehit yakınlarına, şehit anne babasına saygısız bir dil kullanmamız mümkün olamaz. Şehit ailesi, şehit babası, şehit anası, şehit eşi, şehit evladı buraya gelse, bizi taşlasa eyvallahtır. Onlara saygısızlık yapanın, küfür edenin, saygısız davrananın da her türlü hukuki cezayla karşılaşmasının yolunun açılması gerekiyor. Şimdi buradan bugüne dönersek bakın, şimdi Aksaray'da ne konuşuluyor? Aksaray'da belediye başkan adaylarının çapı, efendim belediye başkanı olarak gençlere ne yapacağı, fakir ailelere ne yapacağı, sosyal belediyeciliği uygulayıp uygulamayacağı, efendim çiftçiye nasıl yardımcı olacağı, fakire fukaraya ne yapacağı, gençlerin gençlerin tekrar umudu kazanması için hangi projeleri yapacağı gibi konuların konuşulması gerekirken, rekabetin bunlar üzerinden yapılması gerekirken ne konuşuluyor? Bizim yalnız başımıza, kendi başımıza, hür ve müstakil olarak bizim seçime katılmamızın kime yarayacağı konuşuluyor. Muhteremler, söyleyeyim kime yarayacak? Milletimize yarayacak. Aksaraylı'ya yarayacak. Aksaray'ın dertleri üzerinde konuşmayı sağlayacak. Biz partimizi kurduğumuzda, kurmak için yola çıktığımızda pek çok şeylere göğüs gerdik. Yahu düşünün, evim basıldı, daha ne olsun? Her birinize her türlü manevi, maddi eziyet yapıldı. Ama geri adım atıldı mı? Hayır, atılmadı. Ya arkadaşlar, peki biz bu partiyi bu kurarken, bu eziyeti çekerken öbürü kaybetsin, bu kazansın diye mi kurduk? Türkiye refaha, Türkiye feraha ersin diye kurduk. Türkiye'de, Türkiye'yi bölmeye kalkışanların, saygısız saygısız konuşanların, Türkiye'nin, Türkiye'nin birliğine, bütünlüğüne kastedenlerin çenelerini kapatmaları, bölücüye el uzatanların da o ellerinin kırılması ve Türkiye'nin birliğinin, bütünlüğünün sağlanması için kurduk. Bunun içinde her şeye, her şeye göğüs gerdik. Şimdi arkadaşlar, ben anlayamıyorum, inanamıyorum bazı şeylere. Şimdi bir taraftan, bir taraf karşınızda duran bu kişiyi P K K'lı, P K K yandaşı ilan etti. Bir tarafta beni faili meçhulcü ilan etti. Ya arkadaşlar, muhteremler, karar verin, hangisi?
Faili meçhulcülük P K K ile kötü bir şey tamam da ama P K K ile mücadele edenlere asılan bir yaftadır, bir iftiradır. Ama P K K ile onu yapıyorsan P K K'cı olamazsın. Onu yapıyorsan onu yapamazsın. Bu nasıl bir dünya? Şimdi bakın, bütün bunlar konuşulurken siz değerleriniz üzerinden birbirinize düşürülüp çırak çıkarıldınız. Biz milletimizin derdinin konuşulduğu, bu ülkenin birliğinin, bütünlüğünün sağlandığı ve vatanın bölünmez bütünlüğünün, milletin bölünmez bütünlüğünün sağlandığı bir Türkiye'yi hayal ederek daha iyi hizmet edeceğimizi, daha iyi yöneteceğimizi, çalmayacağımızı, çırpmayacağımızı, çaldırmayacağımızı, yandaş kayırmayacağımızı iddia ederek, Beytülmal'e el sürmeyeceğimizi garanti vererek yola çıktık. Şimdi gelinen nokta şu. Biz bu ülke için çok güzel şiirler okundu. Her şeyinden gerekirse vazgeçenleriz. Orada bir sorunumuz yoktur. Ama biz iki bin on sekizde bir şeye şahit olduk. O da nedir? Beraber bir Saadet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti ve biz beraber ortaklaşa seçime gittik. İttifak. Çünkü ittifak siyaseti vardı. İttifak olmak bu yeni Cumhurbaşkanlığı, partili Cumhurbaşkanlığı sistemi sebebiyle ittifaklara mahkum olan bir Türkiye ile karşı karşıya kaldık ve ilk defa denenen bir durumdu. AK Parti ile de Milliyetçi Hareket Partisi beraber gitti. Tamam. Şimdi bu seçimde biz üç genel başkan aday olduk. Özür dilerim. İki genel başkan, bir de Sayın Muharrem İnce Millet İttifakı'nın içinden aday olduk. Ama bir söylemde bulunduk, bir taahhütte bulunduk. Kim ikinci tura kalırsa onun yanında yer alıp çalışacağımızı ilan ettik. Sonuçta birinci turda Sayın Erdoğan kazandı. O seçimi doğru incelediğimiz zaman çok çabuk heyecana geldiğimizi, acayip böyle gaza geldiğimizi amiyane tabirle, dolmuşa geldiğimizi, dolmuşa getirildiğimizi ve seçmenimizi yüzde yüz kazandığımıza, kazanacağımıza birinci turda inandırdığımızı ve sonuç itibariyle sağduyuyu aştığımızı ve yani hakikaten enteresan bir seçim sonuçları olarak biz seçmeni hayal kırıklığına uğrattık. Yani o Millet İttifakı'nın içindeki biz de dahil olmak üzere siyasi partiler Şey uğrattık, hayal kırıklığına uğrattık. Ve biz İYİ Parti olarak, tanıyın bizi diye anlatıyorum. Biz İYİ Parti olarak her şeye çalışırız. Seçmeni çalıştık. Seçmen yıkıldı. Kendini muhalif seçmen olarak tanımlayan bütün seçmen yıkıldı. Bizden hiçbir şey olmaza gelindi. Sonra düşündük, bu seçmeni ayağa nasıl kaldırırız? Çalıştık ve sonuç olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne, uzun uzun eski hikaye anlatmıyorum. Neye odaklandığımızı anlatıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir teklifte bulunduk. Teklifi getiren biziz. Ve sonuç itibariyle bu bir seçim oldu. Bu seçimin sonucunda on bir büyük şehir Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları tarafından alındı. Biz ise on dokuz ilçe aldık. Şimdi yüzde onluk bir siyasi parti ile yüzde o günün şartlarında yüzde yirmi ikilik bir siyasi parti masaya oturduğu zaman eğer biz pazarlık yapıyor olsaydık şartlar nasıl olurdu arkadaşlar? Ha? Nasıl olurdu? yirmi iki yüzde on. Nasıl olurdu arkadaşlar? Şimdi dolayısıyla ben ahmak mıyım? otuz yıldır aktif politika yapıyorum ve Doğru Yol Partisi gibi seçmen odaklı bir siyasi partide siyasi neyi seçmeni öğrendim, siyaseti öğrendim. Eğitim yerim orası. Şimdi bunu biz niye yaptık yahu? on dokuz ilçe. Üçüncü parti çıktık ama on dokuz ilçe. Milliyetçi Hareket Partisi ise kaç büyük şehir alınmıştı? on yedi, on il, iki, iki, bir, bir büyük şehir. Şimdi aynı şey. Yani onlar da oturdular bir masada konuştular. Şimdi anlatmaya çalıştığım şey şu. Biz ahmak olmadığımıza göre buradaki ölçü şu. Biz bu ülkenin kendini muhalefet olarak tarifleyen seçmenini ayağa kaldırmak için her şeyi göze aldık, her türlü fedakarlığı yaptık. Seçim bitti, teşekkürler bize gelmedi. Doğru mu diyorum başkanım? Bize teşekkür gelmedi. Amenna ve saddekna dedik. Seçmen ayağa kalktı. Buradaki amacımız neydi? Buradaki amacımız da, bizim amacımız da iki bin yirmi üç seçimlerinde bu ucube sistemden kurtulmak.
Mesele, bakın çok net bir şey söylüyorum. Sayın Erdoğan'ın şahsi bir meselesi değildir benim gözümde bu. Sayın Erdoğan'a duyduğumuz herhangi bir nefret, kızgınlık, şu bu da değildir. O sandalyeye Sayın Erdoğan'ın işte son zamanı, kimi oturtturursak oturtturalım, bir yıl sonra o sandalye o insanın her türlü alışkanlığını, her türlü huyunu, her türlü inancını değiştirir. Çünkü bir öğretmenin atanması için bile Sayın Erdoğan'a danışmak mecburiyeti, sormak, onay almak mecburiyeti olan bir sistem bu. Yani buradaki özne Sayın Tayyip Erdoğan değil. Özne bu sistem. Bu sistemin değişebilmesi için biz gerizekalı değiliz. Biz ahmak değiliz. Biz bu sistemin değişebilmesi için bir vasat oluşturmayı, milletimizi isterseniz yapabilirsiniz demeyi ispatlamak için o adımları attık. Ne oldu sonuç? Sonuç, sonuç hüsran oldu. Demek ki yerel seçimlerdeki başarıyı biz genel seçimlere taşıyamadık. Suçu bana attılar. Amenna ve saddekna. Tamam, kabahatin tümü benim olsun. Tamam, hepsi benim. Kalktı oturdu. Tamam benim. Sonuç. Sonuç. Niye başaramadınız? Hadi ben tamam. Niye başaramadınız kardeşim? Hani bizim seçmen şu hareketi yaptığınızda takır takır geliyordu? Hani? Niçin? Ya ben önemsizim zaten sizin gözünüzde. Önemsiz bir şahısım. Tamam bitti. Zaten seçmen haldır haldır sizde. Peki niçin kardeşim? Her şey benim suçum. Kabul. Atın beni. Bir tekme atın atın. Niye olmadı? Eğer siz vatandaşı ciddiye almaz, vatandaşın taleplerini görmez, sadece siz de aynı oyuna düşmüş, hatta o oyundan çok mutlu olarak oculuk buculuk üzerinden tarifler yaparsanız işte böyle olur. Siz eğer Demirtaş'a selam gönderirseniz, Demirtaş'a özgürlük isterseniz, hatta çıkıp şehit babasına, çıkıp da saygısız saygısız Öcalan'a da meğersem af istenmiş, ondan da benim haberim yok. Gazeteci kılıklıların çıkıp da ulan sen kimsin, kimsin lan deyip şehit babasına kimsin lan deyip Öcalan'a, Öcalan'a özgürlük istenmesini mübah kabul eden bir dille konuşursanız seçmen millet size öyle bir tokat atar ki feleğinizi şaşırırsınız ve feleği şaşırtırıldı.
Şimdi bir başka şey daha var. Biz seçmen ayağa kalksın, milletimiz bu ucube sistemden kurtulsun diye ben dedim ki zehir içtim. Doğrudur, zehir içtim. Niye içtim biliyor musunuz? Sürekli her köyde, her kasabada sizlere P K K'yla el sıkışanın elini sıkıyorsunuz dendi. Öldünüz be, öldünüz. Kendinizi anlatırken öldünüz ama boynunuz kıldan ince oldu ülkemiz için. Peki, şimdi düşünün, Meral Akşener'e faili meçhulcü deniliyor ama aynı Meral Akşener'e, aynı Meral Akşener'in arkadaşlarına, kardeşlerine, evlatlarına, kız kardeşlerine P K K ile el sıkışanın elini niye sıkıyorsun deniliyor. Anlam verememiştik. Hakikaten ben bunu bir propaganda faaliyeti gibi görüp algı oluşturmak gibi görmüştüm. Ama bu seçimlere, yerel seçimlere giderken gördüm ki seçmenimizin, milletimizin feraseti karşısında yerlere kadar resmi tazimle eğiliyorum. Çünkü ne oldu? Şimdi on iki şehidimiz geldi. Yandı içimiz. Ve milletvekili arkadaşlarımız hep yaptığımız gibi, ben sekiz yıl meclisi yönettim. Meclis başkan vekili olarak. Kaç dönem yaptınız başkanım siz? Oktay Bey. Beş dönemde grup başkan vekilliği yapmış Sayın Oktay Vural karşımda oturuyor. Şimdi yani meclisin yönetiminde var insanlarız biz. Şeyini bilen insanlarız. Yönetimi, iç tüzüğü bilen insanlarız. Bu defalarca yapılmıştır. Toplanırlar grup başkan vekilleri. Herhangi, yani Türkiye'nin kendini ilgilendiren, iç siyasetin malzemesi olmaması gereken bir konuda toplanırlar, bir yazı yazarlar, altına bütün partiler imza atar. H D P genellikle atmaz. Şimdi DEM diyorlar değil mi? Ha. İşte o parti atmaz çoğu zaman ama geri kalan herkes, grubu olan her siyasi parti imza atar ve yayınlanır. Uluslararası bazı konularda bu bahse konu partide imza attığı olmuştur. Bakın dümdüz anlatıyorum. Bizim partimizin mensubu arkadaşlarımız, grup başkan vekillerimiz bir teklifte bulundu. on iki şehidimizle ilgili. Tabii DEM'in imza atmasını beklemiyoruz. Ama enteresan bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi bizim önerdiğimiz, bizim önerdiğimiz, bizim yazdığımız teklifi AK Parti'nin ardına sıralanmak olarak gördü. Çemkirdiler, çemkirdiler, imzalamadılar. E, DEM milleti korkutmuş.
Ya böyle tavşana kaç, tazıya tut sistemi yaparsanız elbette adım atamazsınız, iş göremezsiniz. Dürüst, açık bir şekilde gereğini söyleyemezsiniz. Şimdi çıktı birisi, eş başkan mı ne? O da çıktı o malum partinin. Dedi ki, siz eğer Kürt meselesini çözmezseniz, bunu kabul etmezseniz Tekirdağlı'da, Trabzonlu'da huzur bulmaz. Bu ne demek biliyor musunuz? Tehdit demektir. Bu ne demek biliyor musunuz? Milletimizi tehdittir, devletimizi tehdittir, siyasi partileri tehdittir, meclisi tehdittir. Ondan sonra da bunun üzerine o, o bildiriyi imzalamayan Atatürk'ün partisi. Şimdi anlaşılıyor ki cambaza bak, tavşana kaç, tazıya tut. Biz buna da hayır diyoruz. Biz buna da hayır diyoruz. Şimdi madem bizim seçmenimizi alıp götürebiliyorlar, buyurun kardeşim alın götürün. Kim ne istiyorsa seçilebiliyorsa seçilsin. Ama çok enteresan bir biçimde iki tip gazeteci ünvanlı kişiler var. Kendilerine gazeteci deniyor. Ay bir de bir kısım akademisyen var ki tadından yenmez. Uf, uf, uf. Şimdi bunlar iki tip. Biri iktidarı övüyor, birisi ana muhalefeti övüyor ama muhalefet diye bir kavram var. Yahu arkadaş, muhalefetin tümünü bir tane yuvarlağın içine koymuşlar. Ya biz bunu da reddediyoruz kardeşim. Sizin anlattığınız muhalefet biz değiliz. Öbür tarafın anladığı muhalefet de biz değiliz. Şimdi şöyle oluyor. Ay böyle inanılmaz. Benle ilgili yazı kalemi alıyorlar. Sizle ilgili yazı kalemi alıyorlar. Çok ilginç. Şimdi Buğra Kavuncu şikayet oluyor. Teşkilat başkanı ya. Bazı yerlerdeki il ve ilçe başkanlıklarında tadilat yapıyor. Görevden alıyor demiyorum. Tadilat yapıyor. Ana iki tarafta manşet. İyi Parti yıkılıyor. İyi Parti'de kazan kaynıyor. İyi Parti'de şu oluyor, İyi Parti'de bu oluyor. Ya arkadaş madem yıkılıyoruz, madem dökülüyoruz, madem kazanlar kaynıyor, madem bu kadar istifalar oluyor, muhteremler işte sevinin, sevinin kardeşim, ne güzel paylaşıyorsunuz seçmeni. Niye bu kadar bağırıyorsunuz muhteremler? Niçin yirmi dört saat bize bağırıyorsunuz, bize iftira atıyorsunuz? Ya hakikaten ahir ömrümde birbirine düşman olan sahtekarları birleştirdim ya. Benden bu kadar.
Böyle bir şey olur mu ya? Şimdi bakın, Türkiye oradan bağıran kardeşim. Türkiye'nin konuşması gereken şey emeklilerin maaşları. Türkiye'nin konuşması gereken şey fakir insanların kışı nasıl geçireceği. Türkiye'nin konuşması gereken konu tarımın ne olacağı. Türkiye'nin konuşması gereken konu hayvancılık konusunda ne yapılacağı, hangi yardımların yapılacağı, hangi desteklerin olunacağı. Türkiye'nin konuşması gereken konu üniversiteyi kazanıp yurt bulmadığı için, ev tutmaya da imkanı yetmediği için üniversiteye gitmeyen, gidemeyen çocuklarımızın konusu. Görüyor musunuz siz? Hayır. Şu sıra habire biz konuşuyoruz. Şimdi Ayşe Hanım'ı gördüm. Karşımda oturan Ayşe Sucu, bizim genel başkan yardımcımız. Şimdi AK Parti ile ne kadar benzediklerini göstereceğim. Şimdi hanımefendiyi ben Doğru Yol Partisi döneminden tanırım. Diyanet e, Vakfı yöneticilerindendir. Çok eskiden beri tanışırız. Sözcü gazetesinin yazarı ve din yazar, ahlak yazar, siyaset yazmaz. Ben Doğru Yol Partisi'ndeyken kadın kollarımıza İslam'da fitne hareketleri diye ders verdirmiştim Ayşe Hoca'ya. Yani o derece eski tanışıyoruz.